Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ve Yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar yirmi dört otuz Kasım haftası için, bu ay son haftası. Bakalım Oğlak Burcu, Yükselen Oğlak Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür. Evet, önce bir bakalım genelinde. Ruhsal korunma. Bu da görünüyor ki Oğlaklar bu hafta ruhsal bir şekilde korunuyorsunuz. Ee, ve e, bazı öyle önemli bir dualar öyle okumanıza fayda olacak. Bu sizin için koruma olacak. Bir destek olmak, birine destek olmanızı isteyebilir. Ee, ya da sen birine kendi isteğiyle destek olarak çıkacaksın. Bir iş teklifi var. İş değişikliği yapacaksın. Bak ayrıca burada bir iş teklifiniz var bu hafta. Ee, ve demek ki bu iş teklifi kabul edeceksin. Çünkü bir iş değişimi var. Aşkın gücü. Bu hafta aşkın duygularınızı çok güçlü olacak. Ve aşk meselelerle ilgili gündemi olacak. Sevdiğin insan bir desteğe ihtiyacın varsa o da sana destek çıkacak ya da sen sevdiğin insana bazı konularla desteğe çıkacaksınız. Evet, şimdi bakalım Oğlak Burcu önemli konular, önemli olaylar. Ee, bakalım işleriniz, parasal durumu ve özel hayatına dair aşkla ilgili gelişmeler. Bakalım gündeminde ne olacak? Kule kartı. Kule kartı ne demek? Beklemediğiniz bir değişimler. Beklemediğiniz bazı olaylar, planlı dışında olaylar gerçekleşebilir. Bu gündeminde bu olacak. Asa Kraliçesi, bu su grubuna, pardon ateş grubuna ilgili bazı kişiler bir beklemediğiniz bir değişimler olabilir. Birine karşılaşabilirsin, tesadüfte bir yerden karşılaşabilirsin. Asa grubunda kadın özellikle ilgili ya da ateş grubunda kadın ilgili bazı haberler duyabilirsiniz. Sizi şok edebilir. Ve Asa Kraliçesi dedim ki beklemediniz burada bir iş teklifi, iş ilgili fırsatlar bu hafta gündeminde olacak. İş konusunda kupa dokuzlusu tam dilediğiniz bir şey olabilir arkadaşlar. Tam dua ettiniz, dilediğiniz iş ilgili bir haber alabilirsiniz. İş teklifi alabilirsiniz ya da bir iş değişimi yap yapmak istiyorsa bu iş değişimi tam senin istediğin gibi olacak. İstediğin bölüme, mesela kendi işin varsa belki başka bir yere, başka bir ikamete Bu iş yeri taşıyacaksın. Yapacağı iş, iş, iş ilgili değişimler arkadaşlar tam sizin dilediğiniz gibi olacak. Parasal durumu <clears throat> parasal durumu kılıç sekizlisi. Para ilgili birazcık kısıtlamalar var burada arkadaşlar. Para kısıtlamalar olabilir. Para ilgili biraz zorluklar olabilir. Ee, ama bu kısıtlamalar kaldırabileceğinizi gösteriyor. Sanki bak bazı e, Oğlak Burcu bu hafta ilgili para ilgili sanki bir konuda e, kısıtlama ne olabilir? Bankada ile ilgili sorun yaşıyorsun. Banka sana para vermiyor. E, banka para çekemiyorsun. Bunu bazı engeller olabilir. Bunu şeylere dikkat etmeniz gerekir. Ve e, kısıtlama mesela birazcık e, alışverişlerden uzak durmanız gerekir arkadaşlar. Gereksiz şeylerden biraz kendinizi kısıtlamanız gerekir. Özel hayatınıza dair su grubu, özel hayatına dair arkadaşlar herhangi bir planınız varsa tam planladığınız gibi her şey olur. Birine buluşmak, konuşmak, ne bileyim özel hayatınıza dair planları. Bu da kupa kraliçesi veya imparator kartı görünüyor. Su grubunda kişilerle, e, özellikle hayatınızda su grubu kişiler varsa e, bu kişilerle bu, bu kişi sana dediğim gibi destek olmak isteyebilir, sen ona destek olmak isteyebilirsin. Ee, İmparator kartı sahiplendirirsin, bunu, bu kişi seni sahiplendirmek isteyebilir. Nasıl sahiplendirme? Bazı konuları, nasıl, bazı mesela bir sorunlar çıkarsa bu kişi e, sana bu konuda yardımcı olur. Ve imparator arkadaşlar e, bu bir böyle bir kişi de olabilir. Sizin eş ya da e, bu kişiyle ilgili, eşinizle ilgili, partnerinizle ilgili bazı önemli bir olaylar olacak gibi gösteriyor. Ve bu da kupa kraliçesi. Bu olaylar senin duygular. Bak bu kişi belki sana bir yerde hediye, bir hediye eder, sana bir yerde tek, e, davet eder. Çünkü bundan mutlu olacaksınız sevgili oğlaklar. Özellikle kadınlar. Ve erkek için su grubu kişiler kadın e, hayatında bu hafta senin istediğin bir kişi bu hafta biraz alıngan olabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Kendi yolu seçmelisiniz arkadaşlar. Kendi yolu seçmelisiniz. Mantık ve duyguları arasında kalmışsınız. Daha fazla vakit geçirmeniz, partnerinize daha fazla vakit geçirmeniz gerekiyor. Bu ilişkisini çözümsüz bırakabiliyor. Bir dilek tut. Bakalım özel e, ne dileğin varsa bu dileği tut. Söyle, sesli söyleyin bu dileğinizi. Evet. Ee, Peki bazı konularda bak oğlaklar bir kendi yolu seçmelisiniz. Ve burada bir mantık ve duygu arasında kalmasın gibi gösteriyor. Kendi yolu seçmek gerekiyorsa ne yapacağım, ne yapacağı bilemedim. Duyguları başka, mantık başka. Ama burada kupa kraliçesi olduğu için ben size öyle kupa duygular, birazcık duygularınıza göre hareket etmeniz gerekir. Duygulara göre hareket edersiniz. Böyle bir kendi yolunuzu seçersiniz. Hayatınıza, bu özel hayatınıza dair kaosu silebilirsiniz. Şimdi bakalım iş, kariyer, para, kehanetler bu hafta için ne diyor? İletişim, göç, çok yüksek iletişim becerilerine sahipsiniz. Bir diplomat, danışman, satış temsilci ve bir şirket yönetici olabilirsiniz. Bunalmış, içinizde bunalmış hissedebilirsiniz. Yapmanız gereken çok işi var. Neden bunalıyorsunuz? Çok işiniz var. Ve size olan talep de devam ediyor. Sağlıklı bir iş, iş yaşam denge öncelik vermenize sizi rahatlatacak. Yatırımlar, eğitiminize yatırım yaparken geleceği için de büyük planlarınızı yapın. Hesapla riskleri alın ve kendinize güvence alacak kadar bir şey bırakın. De, bazı bir risk alacaksınız arkadaşlar. Bu riski alırken mutlaka kendinizden de bir şey ayrı, ayrı, ayrılmanız gerekir. Niyetinize bir yere yazın ve gerçekleşmesi için harekete geçin. Herhangi bir niyetiniz varsa bunu yere, bu bak dilek, iki tane dilek kartı var. Demek ki bu hafta böyle güçlü bir enerji. Bunu bir yerde yazın bu niyetlerinize ve harekete geçin. İstediğiniz tezahür etme gücü sahipsiniz. Özellikle bu hafta mesela arkadaşlar iş konusunda niyetleriniz varsa, istekleriniz varsa bunu bir yere yazın arkadaşlar. Mutlaka sabah, öğlen, akşam bunu yazın. Böyle bir şey, bir formül var. üç, altı, dokuz. Sabah bu mesela bu hafta böyle bir şey yapabilirsiniz. Sabah üç kez niyet, dilekleri yazacaksın. Öğlen altı kez, akşam dokuz kez yazdıktan sonra burada görünüyor ki Allah'ın izniyle bunu gerçekleşebilir, gerçekleşir. Çünkü böyle bir gücünüz var. Tezahür etme gücünüz var bu hafta. İstediğinizde tezahür etme gücünüz var. Ve bunu bir yere yazmanız gerekiyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Pazartesi arkadaşlar tılsım altısı para meseleleri o olabilir. Para geliyor, para gidiyor. Para kazandığınız para hesabınıza yatırılıyor. Ve burada bir sadaka vermenize fayda olacak. Alıverme dengesi dikkat etmeniz gerekir. Salı günü bak burada bir kısıtlama var. Kısıtlama var arkadaşlar. Bak burada özellikle para ilgili kısıtlamalar. Burada ne demek? Biraz alıp verme dengesi dikkat etmeniz gerekebilir. Para ilgili. Mesela bir yerden para çekmek istiyorsanız pazartesi çekin ki salı günü bazı kısıtlamalar, engeller olabilir. Ee, böyle bir gün görünüyor. Ve pazartesi salı arkadaşlar alıp verme denge kurmanız gerekir. Almaya vermeye bilin. Çarşamba. Çarşamba güneş kartı güzel bir gün, aydınlık bir gün, pozitif bir gün, mutlu bir gün sizin için. Ve burada görünüyor ki bu kısıtlamalar aslında kalkacak. Ben sana öyle söyleyeyim. Yaşadığınız kısıtlamalar çarşamba günü tamamen onları ortada kalkacak. Nereden yaşadınız? Engeller, bir şey sizi engelliyorsa e, nereden olursa olsun çarşamba günü bu engeller hepsi ortada kalkacak. Aydınlığa çıkıyorsunuz. E, bir yükseliş var. Çarşamba itibaren siz e, oğlaklar bir yükselişe geçiyorsunuz. Perşembe kupası. Kupası bu yeni bir duygular, yeni şeyler. Bak kupası ne demek? Çok güzel bir gün, bir şeyle mutlu olacaksınız. Belki bir güzel bir haber duyacaksın. Aydınlık bir haber. Ve birileri için bu da aşkın gücünü de görünüyor. Belki e, aşk ilgili bazı güzel bir meseleler olabilir Perşembe günü. Belki duymak istediğin şeyler duyacaksın. Biz böyle sana duygularla paylaşacak, duygular itiraf alacaksın ya da mesela yeni bir şey sana hayatına girecek ve bunu çok hoşuna gidecek. Cuma kupa altısı. Kupa altısı burada ne demek? Tekrar duygularınızı, güzel bir gün, mutlu bir gün. Ama bu kupa altısı bazı geçmişinizi de gösterebilir. Geçmişine dair bazı olaylar. Mesela sanki <clears throat> geçmişinize dair tekrar bazı şeyler canlanıyor. Eski duygular canlandığını gösterebilir. Ee, ve birileri için arkadaşlar çocuklar ilgili bazı olaylar olabilir. Cumartesi dünya kartı. Cumartesi günü güzel bir gün, bir tamamlama enerji. Demek ki bazı şeyler tamamlamanız gerekebilir, bitirmeniz gerekebilir. Dünya kartı böyle ayrıca <clears throat> biraz cumartesi günü yap, biraz konfor alanına dış, dışına çıkmanız gerekir. Her zaman yaptığınız şeyler bugün biraz farklı bir şey yapın. Bakalım bu da size için yeni bir fırsatları, yeni şeyler getirecek ve pazar günü. Pazar günü burada görünüyor ki Biriyle bir tartışma olabilir. Birileri üzerine geliyor arkadaşlar. Onun için burada kendinizi korumanızı, pazar günü kendinizi korunmanızı, sizi sorun olan şeyler korumanız gerekiyor. Çünkü dışarıda gelebilir. Mesela komşuyla tartışırsın. Haksız yerden üzerine gelebilir. Burada biraz pazar günü insanlar üzerine geldiğine bir gün ve onu hiç onlara karşı kendini korumanız gerekir. Evet arkadaşlar, bugün açılımımızı sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.